Temel Bilgi Teknolojileri I dersi, modern dünyada iletişim ve bilgi işleme konusunda temel bir anlayış sağlayan kapsamlı bir kurstur. Bu ders sekiz ana üniteye ayrılmıştır ve her biri bilgi teknolojilerinin farklı bir yönüne odaklanmaktadır. Birinci ünite temel kavramları ele alır. Bu bölümde bilgi teknolojileri, dijitalleşme, bilgi işleme, algoritmalar ve programlama temelleri gibi konular işlenir. Bu temel bilgiler kursun geri kalanı için sağlam bir zemin oluşturur. İkinci ünite sözcük işlemcilere odaklanır. Günlük hayatta ve iş dünyasında sıkça kullanılan bu araçların temel fonksiyonları, belge oluşturma ve düzenleme teknikleri ile stil ve biçimlendirme ilkeleri incelenir. Üçüncü ünite sunum teknolojilerini konu alır. Etkili iletişim için sunum tasarımı, görsel iletişim, slide hazırlama ilkeleri ve etkili sunum teknikleri öğretilir. Dördüncü ünite hesap tablolarına ayrılmıştır. Veri analizi ve finansal hesaplamalar için kullanılan bu araçların temel işlevleri, veri görselleştirme teknikleri ve grafik oluşturma yöntemleri ele alınır. Beşinci ünite, internet teknolojilerine odaklanır. İnternetin temel işleyişi, web tarayıcıları, arama motorları ve çevrimiçi güvenlik ile gizlilik ilkeleri bu bölümde incelenir. Altıncı ünite, taşınabilir teknolojileri konu alır. Akıllı telefonlar ve tabletler gibi cihazların kullanımı, mobil uygulamalar ve bu teknolojilerde güvenlik konuları işlenir. Yedinci ünite, sosyal ağları ele alır. Sosyal medyanın temel işlevleri, dijital topluluklar ve etkileşim, ayrıca dijital itibar yönetimi gibi konular bu bölümde incelenir. Son olarak sekizinci ünite teknoloji, toplum ve insan ilişkisini inceler. Teknolojinin toplumsal ve bireysel etkileri, etik sorunlar ve dijital dönüşüm süreçleri bu bölümde tartışılır. Temel Bilgi Teknolojileri I dersi, öğrencilere modern dünyada iletişim ve bilgi işleme konusunda geniş bir perspektif sunar. Bu ders, günümüzün dijital çağında başarılı olmak için gerekli temel becerileri ve anlayışı kazandırmayı amaçlar.